Bismillahirrahmanirrahim. Buna da 3 gündür marş vurmuyoruz ama aslan.
Evet, nereye gidiyoruz şimdi?
Ehliyet dersi. <laughs> Heyecanlıyım ya. İnşallah alabilirsem şu ehliyeti. Bir de arabayı alabilirsek.
Yavaş yavaş her şeyin üstesinden geleceğiz bir tane.
Aynen öyle.
Evet, hadi gidelim.
Gidelim o zaman. Biraz kendimizden bahsedelim ya. Şimdi millet soracak illaki videoda.
Evet, sen kimsin?
<laughs> Arkadaşlar ben Mustafa. Konya'da yaşıyoruz. Merkezde, Aydınlık tarafında. Bundan yaklaşık 2 hafta 3 hafta önce Yasin abi var. Yasin Uzun. Onlar geldi Konya'ya, araçlar arıza yapmıştı. Onlarla biraz sohbet muhabbet ettik. Benim daha önceden bu kamyon tır işine zaten merakım vardı. Hep hani istiyordum ama bir şekilde bir şey engel oluyordu. Yapamıyordum. Yasin abiyle konuştuk. Sağ olsunlar onlar. Allah razı olsun. Çok hani dil döktüler bana. Hani anlattılar ne nasıl olur, yol gösterdiler. Ya ben de dedim ne olabilir ki, hiç yoktan kendi işim olur. Hani bir şeylere çabalarız. Allah nasip ederse. Bunun için hani gittik, ehliyete yazıldık. Eşim sağ olsun, eşim de çok destekçi oldu bana. Hatta gitti beni ehliyete o yazdırttı. Hani hep arkamdaydı, sen yaparsın, sen edersin diye. İşte gittik yazıldık bakalım. Bugün ilk dersimize gidiyoruz. Büyük ihtimalle BMC Fatih'te öğreneceğim <laughs> kamyon sürmeyi. Allah nasip ederse de yine belli değil tabi ama siz bu videoyu eğer kamyon alabilirsek göreceksiniz. İşte büyük ihtimalle Ford Cargo 25-20. Hani bütçemiz ona yetişiyor şu anda. Normalde bir Barış abimiz var. Onun BMC'sine niyetlenmiştik ama o nasip olmadı. Hayırlısı olsun diyoruz. İnşallah.
Evet arkadaşlar, şu an petrole girdik. Heyecanını görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok heyecan yapıyor.
Evet arkadaşlar. Aracımız şu gördüğünüz sarı BMC. Derse gireceğimiz. Yol hani siz videoda kısa gelecek büyük ihtimalle de biz bayağı 15-20 dakikadır yoldayız büyük ihtimalle. Aracımızı şöyle koyalım. Çek çek BMC'yi çek.
Evet, son kez bir şey söylemek istiyor musun?
<laughs> Sol ayağımı hissetmeyecekmiş gibi hissediyorum. <laughs>
Bakalım yapabilecek mi? Bakalım. Arka tekerdeydi. Biraz daha gelirsen duvarlara vuracaksın. Dur. Süpersin. Bakalım nasıl çıkacak. Evet. Beni bıraktı gidiyor şu an. Evet, buraya gittik. Bakalım burayı yapabilecek misin? Ama sen yaparsın ya. Ben sana güveniyorum. Değil mi arkadaşlar? Tabii siz daha bizi tanımıyorsunuz ama. Gel bakalım, çok geldin. Bu sefer yapamayacakmışsın gibi hissediyorum.
Ama şaşırttın beni. Üçüncü turumuz olacak. Yapamadı. <laughs> Yapabildi.
Ha. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Kamyonumuzu sürdük. Yani çok güzeldi. Parkları öğrendik iyice. L parktı, ani freni, parkur gösterdi hocamız sağ olsun. Çok da ilgili bir hoca. Çok teşekkür ediyorum buradan ona. Neyse oradan çıktık. Tabi biz video çekmeyi unuttuk ama ben psikotekniği almaya geldim kursa. Girdim, aldım, kazandım şu anda. Evet, ışıktan yürüdüğümüz için bir videoyu duraklatmak zorunda kaldık. Neyse zaten işin özü. Şimdi size biraz etrafı gösterelim, yolu çekelim bir 5-10 saniye. Burası otogar göbeği Konya'nın.
Bugün çok fazla trafik var.
Aynen, bugün biraz trafik var ya. Bir de kimse ne yaptığını bilmiyor şu anda resmen. Neyse. Evet arkadaşlar, ben Mustafa. Daha önce birkaç video çektim. Tabii onun üstüne bayağı bir süre geçti bizim göre ama siz tek bir videoda izleyeceksiniz bunları. Bugün kamyonu almaya gidiyoruz. Şükür. Allah'ım nasip etti, hayallerimizi gerçekleştirmeye gideceğiz bugün. İşte birkaç işlerimiz vardı. Muhasebecinin yanından çıktık şimdi. Birazdan Allah nasip ederse Adana'ya doğru yolculuğa çıkacak. Ben videoda Allah nasip ederse 25-20 Ford Cargo alacağız diyordum.
Birkaç araştırma, birkaç bilgi edinme sonucu kargoların biraz sıkıntı olduğunu öğrendim. Hani BMC alıyorum. 620 Pro. Allah nasip ederse Adana'dan getireceğiz işte bugün. Ya çok garip bir duygu. Hani konuşamıyorum. Bir de illaki birkaç bir şey düşündüğümden dolayı bazı cümleleri toparlayamıyorum şu anda. İşte Allah nasip ederse birazdan yola çıkacağız. Şimdi ufak tefek birkaç işlerimiz kaldı. Araç 620 99 model. Valla araba hani çok iyi bir araba değil ama bize, bütçemize uygun bir araba olduğu için onu alıyoruz. İşte Adana'ya gideceğiz, getireceğiz. Nasıl olacak? Bugün cuma günlerden, ayın kaçı? 23. Aralığın 23 şu anda. <laughs> Bundan 2 ay önce Onur abi bana bir laf dediydi. Video olarak girebilirsem araya gireceğim onu.
Evet, Mustafa kardeşimize de BMC denetmiş olduk arkadaşlar. Nasıl Mustafa BMC?
Abi çok farklı bir şey ya.
Değil mi?
Narkozu veriyoruz.
Abi aşırı farklı.
Aynen. <laughs>
Aşıladık şu an onu.
Bir de frene alışırsam tamam olacak ama.
Alışırsın alışırsın. Şimdi Şahin'in freni tutmuyor ya.
Aynen.
Ona alışmışsın.
Aynen.
Bir de BMC'nin freni çok kuvvetli.
BMC'nin de tabii BMC'nin freni
Aynen, aşırı kuvvetli abi ya.
Ben mesela çok kargocuyla görüştüm ettim. Çoğu şey diyor, biz arabayı alırız diyor. Direkt diyor BMC frenine çeviririz diyor.
Dörde geçmiş abi.
Ama alıştın sen ya.
Değil mi?
Abi ben çabuk alışırım.
He?
Şimdi yanlayacak kamyon var.
Burada. Ben de senin arabayı ilk defa biniyorum abi.
Vay bilmiyorum. Sen aynen gezmedin değil mi öyle hiç?
Aynen, ilk defa Mustafa'ya nasip oldu gezmek.
Vallahi çok, çok güzel bir şey.
Tamam, o şimdi narkoz aldı kanka.
Abi
Abi bitti o iş ya.
Tamam mı?
Bir haftaya arabayı alır Mustafa.
Bir ay sonra yeni araba.
Ben sana. Bir haftaya, bir haftaya. Bir ay falan değil, bir haftaya.
<laughs>
Ama ben şimdi Ford al diyordum.
ama çok güzel bir şey ya.
Bak BMC alacak. Hayda şey bak, Samet abinin araba burada.
O Onur abimin arabasını sürmüştüm. Şey demişti. Allah nasip ederse dedi Yasin abi dedi bunu. Onur abi bir hafta dedi de bir hafta zordu tabii o zaman. 2 ay kadar Mustafa'ya da arabayı alırız. Biz o aşıyı verdik ona demişti o videoda. Ciddi ciddi de verdiler. Allah da nasip etti Rabbim. Binlerce kere şükür olsun. Bugün gideceğiz hayallerimizi gerçekleştirmeyi. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin. Ağırlığınca para kazandırmayı nasip etsin. Sizlerin de desteklerini bekliyoruz. Bir abone olursanız İnşallah sizlere daha sık video atmaya çalışacağım. Zaten oraya arabaya gidince arabayı çekeceğim. Geri dönüş videosunu ayrı bir şey mi yaparım yoksa aynı bu videoya dahil mi ederim? Daha bilmiyorum. Zaten YouTube'un da acemisiyim. İlk zamanlar çok kaliteli videolar beklemeyin. Hani çekim olarak, sonuç olarak şu an biz telefondan çekim yapıyoruz.
Elimizden geldiğince sizlere bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Belki Yasin abim gelin bize vesile olduğu gibi biz de başka birilerine vesile oluruz inşallah. Olay bundan ibaret. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kamyonumuzu almak için yola çıktık. Bayağı biz tabii 100 kilometre falan yakın geldik. Adana'ya doğru gidiyoruz. Şu an saat 4, günlerden cuma. Bugün olmayacak artık işimiz. Kısmetse yarın falan alacağız üstümüze. Ya bilmiyorum tabii şu an sesim gidiyor mu? O da var arabanın sesinden de. Çıktık, yoldayız. Hayırlısı olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Aracımızı aldık. BMC 620 Pro. Yolumuza gidiyoruz şu an, Konya'ya doğru dönüyoruz. Size çok fazla video çekemedim. Noter işlemleri, vırt zırt, geri dönüş yolu sıkıntımız vardı biraz. Şu an Adana Pozantı yolundayız. Otobana bağlanacağız. Biraz arka yollardan gitmemiz gerekiyor. Çok şükür Rabbim nasip etti, arabamızı aldık. İlk kamyon sürüşüm benim. Bir Onur abinin arabasını sürmüştüm. Onda sanayide bir alt dükkanın etrafını dönüp gelmiştik. Bir saniye bir vites atayım. Şimdi Allah nasip etti, kendi aracımı Konya'ya götürüyorum. Sağ salim varabiliriz inşallah. Saat 11 gibi falan yola çıktık. Şu an saat 1. Ya 1'e çeyrek var. Günlerden cumartesi. Şu an sesim geliyor mu onu bile bilmiyorum tabi ama Allah nasip etti, aldık aracımızı, gidiyoruz Konya. İlerleyen vakitlerde daha düzgün bir yolda görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, otobanımıza çıktık. Yavaş yavaş gidiyoruz. Dik bir rampa indik. Bayağı dik yani. İlk deneyim sıkıntı. Ya kelimeleri telaffuz edemiyorum. Yani çok değişik bir duygu. İlk defa böyle hani Şahin'im var kendimin. O kadar yola gittim. Çanakkale, Bodrum, Alanya, o kadar daha indik çıktık. Ama bu çok farklı bir dünya. Ama mükemmel bir şey. Çok güzel. İsteyip de dileyen herkese Allah'ım inşallah nasip eder. Ya hız gözünüzde olmuyor. 50 ile gitseniz bile hani şu etrafı izlemek, bu arabanın yüksekliği bilmiyorum. Çok bambaşka bir duygu ya. Rabbim herkese nasip etsin.
Evet arkadaşlar. Aracımızı Konya'ya getirdik. Allah'ın izniyle. Size video çekemedim fazla. Ah, babam çalıştırdı şimdi arabayı. Size fazla video çekemedim. Çünkü birkaç olay yaşadık. Genç bir kardeşimizi kaybettik trafik kazasında. Hani bugün aylar günlerden pazartesi 26 Aralık. Acı bir olay yaşadık işte, genç bir kardeşimizi trafik kazasında kaybettik. Onunla yani köydeydik. Video çekmeye fırsat bulamadık, şey bulamadık. Ha, bu videoyu da bir kapanış videosu olarak çekiyorum. Bu cumartesi nasip ederse sanayide ufak tefek işler var. Onları halletmeye gideceğiz. Onlar da size yine bir video yapmayı planlıyorum. Bu video şimdilik bu kadar. Biraz kısa oldu büyük ihtimalle. Yarım saati geçmeyecek. Hayırlısı olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, kendimi göstermeden kapatmayayım dedim. Hayırlısı olsun. Dediğim gibi 3-5 sıkıntıdan dolayı dönüş yolunu falan fazla çekemedim. Olduğu kadar. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.